Herkese merhaba, ben Şenol. Ark'ın trailer'ı geldi. Bugün yüz defa falan okumuşumdur. Belki daha da fazla bu yorumu. Instagram'dan <laughs> geldi, Facebook'a atanlar oldu. Yayında sürekli yazanlar oldu. Modlarımız bir yerden sonra daraldı. Başladılar timeout'lara, hatta ban attıkları bile oldu. Pek yaptığım bir şey değil. Bilmiyorum buna telif falan sokuyorlar mı? Bildiğim kadarıyla yok ama birçok YouTuber yapıyor bu işi. Abi ben de bundan sonra oynadığım oyunlarla alakalı trailer, güzel trailer olduğu zaman kısaca birlikte izleyeceğiz. Birlikte kurcalayacağız temizinden. Hem de herkes bu şekilde rahatlamış olacak diye düşünüyorum. Hadi bakalım. Ark Genesis Part iki. Tarihi belli de belli değil bana sorarsanız. Yani Allah'a emanet abi. Allah'a emanet. Şu tarihte var, bu tarihte var. Öyle bir şey yok. Güvenmiyorum. Çıktığı zaman görüşürüz. Ne oldu? Bulamıyor musun beni? Ben mouse'u şöyle koyayım, altta benim gözükmesin. İlk defa izliyorum bu arada.
Welcome, survivor.
Daha izlemedim.
Enjoy the view. You see before you the pinnacle of mankind's ingenuity.
Manzara güzel. Buraya benzer bir yerde oynamıştık biz.
All of humanity's hopes and dreams carefully nestled within this lifeboat.
Yani Ark zaten adı Ark.
Each of its shining rings are laden with miracles of science and nature. A paradise where the boundary between the biological and technological has been all but erased.
Hmm. Hohoho, güzelmiş yalnız ha.
And now all of it is mine.
Ama var ya böyle güzellikleri gördükçe. Neyse bir izleyelim de ilk başta.
I control this vessel now. I command its evolution, and very soon, its destination.
Sen kimsin lan? Pisi pisi, kuçu kuçu.
From there, my will shall spread across the cosmos forever, infinite and undying. And there's nothing you or that witless puppet, that shadow of her, can do to stop me. I have already set my designs in motion. Our future awaits, survivor.
Baya baya karşımızda bir düşman var yani. Bütün evreni kontrol etmeye yönelik. Sen veya o kadın dediği Helena'dan falan mı bahsediyor acaba ya? Hiçbir şekilde karşıma çıkamazsınız falan diyor da. Ya Aberration'dan... Aha, adamın adını unuttum. Aberration'da vardı ya son boss. Red... Rock... Rockwell. Rockwell. Rockwell değil mi?
Onunla alakalı yorumlar vardı. Söylentiler vardı. Ark'ın zaten tam olarak hikayesi hiçbir zaman ortaya çıkmadı. Özellikle yapıyorlar. Bu bir pazar stratejisi bana sorarsanız. Tekrar başa alayım orada. Özellikle pazar stratejisi abi. Özellikle hani böyle belirsiz bırakıyorlar ki üzerinde konuşma olsun. Sosyal medyada dönsün. Onun için garanti hiçbir şey yok. Ama belli ki son boss'u bir ortaya çıkacak. Yani Rockwell işte evreni kontrol etmeye çalışıyor. İnsanlığın sonuna getirmeye çalışıyor. Çünkü kafayı yedi ya Aberration'da.
Welcome, survivor.
Oradan doğru yürüyorlar galiba. Ee, yenilik olarak ekstra bayağı bir tek hayvan gelecek gibi gözüküyor.
Enjoy the view. You see before you the pinnacle of mankind's ingenuity.
Ekstra tek bayağı bir şeyler getirirler.
All of humanity's hopes and dreams carefully nestled within this lifeboat.
Son kurşunlar olmayabilir bu. Yani bir önceki üç D L C'de de diyorduk son diye de. Son olmayabilir.
Each of its shining rings are laden with miracles of science and
Ama Genesis birden bence daha eğlenceli olacak.
paradise, where the boundary between the biological and technological has been all but erased.
Genesis bir bir nevi giriş gibiydi. Burada daha böyle birikmiş bir şeyi atacaklar gibi geliyor. Hani harita bir kere tek parça olsun yani.
And now all of it is mine.
Harita tek parça olsun hakikaten.
I control this vessel now.
Yani Genesis'te kimse yaşamıyor. Official'larda bile Genesis'e girip çıkıyorlar abi.
I command its evolution.
Ekstra durmuyorlar. Yalnız bunun hayvanı bu arada bu.
Very soon, its destination.
Belli ki. Ne yaptı o tam olarak? Bir saniye.
I, I control this vessel now.
Onu da gördüm. Gördüm de onlardan benzer zaten vardı ya bir şeyler.
I command its evolution.
Bu stealth olabiliyor ki. Stealth olayını da gördük zaten de.
Very soon, its destination.
Rock Drake'imsi. Ve büyük ihtimalle duvara falan yapışır bu herif. Ekstra bir özellik olarak.
From there, my will shall spread across the cosmos forever, infinite and undying.
Kafa yalnız bayağı bir kaplana benziyor ha. Kozmos'ta sonsuza kadar
And there's nothing you or that witless puppet, that shadow of her, can do and undying.
ölümsüz bir şekilde olacağım falan diyor eleman. Bir saniye.
And there's nothing you or that witless puppet, that
Tamam. Witless Palpatine mi diyor? Bunun sözlerine bakmam lazım. Tam anlayamıyorum herifin söyleme şeklinden. Witless Shadow of Her.
shadow of her, can do to stop me.
Doom to stop me. Yani beni durdurmanın imkanı yok diyor da Shadow of Her dediği
I have already set my designs in motion. Our future awaits.
Hmm.
Survivor.
Üçlü D L C'nin sonunda da bir tane ruh halinde çıkmıştı ya. Benim aklıma hep Helena geliyor. Helena dediğimiz eleman da şey. Ark'ın zaten e, screenshotlarını hep görüyorsunuz. Raptor'un üzerinde duran. Raptorlar ilk tame yapan. E, hikayesine göre ilk tame yapan kişi Helena. Hoş. Rockwell sonradan çok daha fazlasını değişik e, şeylerle diyelim. Değişik yollarla, değişik şeyler kullanarak. Merhaba canım. <laughs> İşte tatlı bir şey değil. Değişik yollarla falan bildiğim kadarıyla şey yaptı. E, tame olayına girdi. Biraz daha force tame'imsi düşünün. Ama Helena biraz daha böyle pasif tame. Ya hikayede zaten dediğim gibi hani baya baya üstüne yorum var ama yani eh işte.
İşte dediğim gibi hiçbir şey kesin değil abi. Onun dışında şu ufaklığa bir yakından bakabilir miyim? Son, son bir kere daha. Bir kez ya. Çok tatlı değil mi bu? <laughs> Fırlama tatlı. Ama hop. Omuzumuzu alacağız büyük ihtimalle. Tipi kes. Hoppa. <laughs> Neyse. Trailer'ı görmüş olduk. Instagram'dan yazan abi herkese tek tek cevap veremiyorum. Çok teşekkürler. Yani kısa cevap veriyorum. İnanın benim tombul parmaklarım var. Instagram'dakilere özellikle. Harbiden bir şey yazana kadar yanlışa basıyorum, siliyorum, yanlışa basıyorum, siliyorum. Yani kız <laughs> arkadaşım bile mesaj yazdığında çat arıyorum abi. Peşin peşin söyleyeyim. Yani onun için mesajlar mümkün mertebe kısa olur. Veyahut hiç yazmayabilirim soru sorulmadığı sürece. Bazen soruyorlar. Abi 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 yazmış. Ce- bakıyorum abi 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 yani cevap vermiyorum. Sonra niye cevap vermedin? Oğlum diyorum soru mu sordun? He doğru söylüyorsun. <laughs> Yani soru moru sorar olursa elimden geldiğince tabii ki cevap veririm de onun dışında zaten hani toplu sorularda falan hikayeden cevaplıyorum. En temizi. Neyse gördüğünüz gibi Genesis Part iki. Şurada bir tarih burada yazıyor mu? Burada yok. Şurada var mı? Yani yersen. Mart iki bin yirmi bir yersen. Tabii ki haliyle bu geldiği zaman <clears throat> doğal olarak büyük ihtimalle ben birkaç kişiyle serverda oynarım. Ee, yayınlarda onun dışında YouTube'a özel ekstra seri olabilitesi var. Ama şeye bağlı işte Part birde gördünüz abi o görevler falan grup halinde yapılanlar. Onları grup halinde orada yayından aldım. Ama onun dışında tabii ki YouTube'a özel seri çektim. Full grup olmadığı sürece bir şey illaki YouTube'a özel yapmaya çalışırım. Ama hani olay grup, yani insanlarla birlikte oynanacak bir şeyse ki yayında da oynuyorsam haliyle yayından atıyorum. Onun için kusura bakmayın. Neyse ben de bu kadar diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen düğmesine basmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.